Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle silahımı artı yedi bastım. Onu deneyeceğim Kürşat'la beraber. Kürşat hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ee, Kürşat'ta da artı altı var. Önce bak hasarlarını deneyeceğiz. Artı yedi ile artı altının hasarları. Artı yediye zırh delme geldi. Kürşat'ta da yüzde on zırh var. Hasarları deneyeceğiz şimdi Kürşat'la beraber. Ben burada duruyorum, Kürşat kan karşıya geç. Kafaya zaten tek atıyor. Bir deneyelim yine. Yani bu bütün silahlar tek atıyor. Artı üç, artı dört, artı beş. Şimdi gövde ve ayak asıl önemli olan. Artı yediye zırh delme geldi, bakalım.
Bomba bölgelerini koru.
Onu deneyeceğiz şimdi. Kürşat yine aynı yere geçersin.
Hı hı.
Şimdi gövdeden vuruyorum. Bu bir,
altmış beş can. otuz altı can.
iki, üç, dört.
bir can. Öldü.
dört. dört gövdeye öldürüyor. Ayağı da büyük ihtimalle beş gövdeyi öldürüyordur.
Bomba bölgelerini
altıda falan öldürür herhalde.
beş altı.
koru.
Şimdi Kürşat artı altı ile bir denesin kaç gövdeyi öldürüyor. Çünkü artı yediye duyurduklarına göre zırh delme geldi. Daha önce öldürmesi gerekiyor. Ben geçiyorum o sefer oraya.
Geç. Havaya baksana. Ayağa kalktı. Tamam.
altmış altı, otuz iki. Direkt öldürüyor. Şimdi yani burada oyun yetkililerine sesleniyorum.
Peki <laughs> o, oyun bizi mi kandırıyor?
Bomba
<laughs> Oyun bizi
Peki
bölgelerini koru.
mi kaldırıyor?
kanka sen benim nereme vurdun?
Ben senin tam kafa altına gövdene vurdum.
Koluma doğru mu geldi mermiler?
Yok, tam gövdene geldi.
Tam karnıma vursana.
Şimdi biz
Tam karnıma doğru vur. Bak kafamı kaldırıyorum ya. Kafamı kaldırdığım zaman tam karnıma doğru.
tam karnına vurayım. Tam göbek deliğine. ikiyi vurdum.
otuz altı.
Bu dört yani.
Yok kanka artı yedi bilmiyorum.
Bu,
Artı altı üç mermi de öldürüyor.
biz bunu ha, biz bunu daha önce de
yedi nasıl dört mermi de öldürüyor?
Bomba bölgelerini koru.
denedik. Video çekmeden önce bir iki deneme yaptık. Yine öyle yani. Bir şey fark etmiyor.
Bir bacaktan deneyelim. Geç.
Şimdi artı yediye boşa mı bastık? Bir de ben bunu iki defa üç defa yaktım.
Geç şuraya. Maviye. Aynen.
üç, otuz dokuz.
Kaç canı var?
üç tane de otuz dokuz. on sekiz.
Muhtemelen tek atar. Birazdan ölürsün yani. dört beş mermi de öldürüyor yani. Sen bana at oradan.
Şu an dört oldu.
Ayağıma vur.
D-, kafesine vuruyorum. Bir dakika.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört.
Tamam. on altı canım var dört mermide. Artı altıda dört mermide on sekiz kaldı.
Aynen. Evet, benim büyük ihtimalle tek atacak. Seninki de tek atacak. Evet. O zaman şimdi bir V S atalım. Ondan sonra da bir ölüm maçı girip deneyeceğim.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım artı yedinin faydaları neymiş. O kadar övdüler.
Artı yedi mi önemli yoksa kol mu?
<laughs> Artı yedi mi önemli, kol mu, onu öğreneceğiz şimdi, göstereceğiz.
Ben öldüm zaten. Kol daha önemliymiş. Bu arada e, biz e, YouTube'a ilk bir yıl iki yıl önce videolar atmıştık.
Bomba bölgelerini koru.
Benim o zaman bilgisayarlarım kötüydü. Şimdi yeni bilgisayar aldım. YouTube'a daha ağırlık vereceğiz. Siz de abone olup like atıp bize destek olabilirsiniz. Kürşat'ın kanalını da Kürşat'ın kanalını da altı bırakacağım.
Allah'ın izniyle.
Hem ona hem bana video çekeceğiz. Bizim ekip var. Çoğunluk video Zula videosu gelecek. P U B G Lite, Zula, Fortnite. Değişik değişik oyunlar gelecek.
Bomba bölgelerini koru.
Bu elden sonra ölüm maçı gireriz.
Aynen çıkalım ölüm maçında bakalım.
Teke.
Ölüm maçında deneyelim. Silah.
Ölüm maçında ben normalde zaten yirmi yirmi beş kill rahat alıyorum. Bu arada artı yedi şey yapmıyor. Kol daha önemli.
Yani arkadaşlar hani bu oyunda çoğu insan diyor işte pay to win öyle böyle de artık oyun pay to win'likten çıkmaya başladı yavaş yavaş.
Ben çıktım.
Tamam. Oyun yavaş yavaş pay to win'likten çıkmaya başladı. Hani artı yedisi var, artı altın var. Yani aralarında hani pek bir fark yok ama gene dürbün açma falan farkı var. Zırh delme var. Artı, bende artı dört varken de aynıydı.
Ben istek atıyorum sana. Yani bir şey fark etmiyor gibi.
Yani pek artılar bir şey fark etmiyor arkadaşlar fazla.
Sadece buna da zaten bir zırh delme geldi. Onda da çok bir şey yok yani az önce denediğimiz gibi. Şu an iptal ediliyor yazıyor.
Ben girdim.
Girdik, ben de girdim, tamam. İnşaat oynayalım bir el. Zaten şu an çoğu Zula kitlesinin e, yarısının yarısından çoğunun artı altısı full seti var. Yani artı altı olmayanın çok az
Evet.
Rakip takımı yok et.
insan var.
Ben bu oyunu bırakmıştım bir zaman arkadaşlar. Ben bıraktığımda kimse de artı altı falan yoktu. Yani çoğunlukta yoktu. Para yatıranlar da vardı. Sonra oyuna bir girdim tekrardan herkeste artı altı var. Ama artı altısı olup oynamayı bilmeyen de çok insan var.
Yani ben bir yıl önce çektiğimde bile artım hiç yoktu. Bir yıl önce video çekmiştim Zula yine hesabımı tanıtıyordum. Artım hiç yoktu yani bir yılda çok gelişiyor. Biraz paranın da şeyi var tabi.
Yani artı yedi M P T ben bu aralar çok görüyorum. Yani bir ara bir düşündüm. Avuk mu, avugu boşa mı bastım, M P T mi bassaydım diye. Ama
Herkes M P T'ye basıyor, onu ben anlamadım hani. M P T daha iyi geliyor herhalde insanlara.
evet, herkes M P T'ye basıyor. M P T benim şu an artı beş yani. Ama A U G'da da bir fark göremedim gerçekten, doğrusunu söylemek gerekirse. Artı altı ile artı yedinin arasında. Hatta vurmuyor gibi.
Ömer'de daha, daha dün artı altı vardı arkadaşlar. Hani daha düne kadar artı altı ile oynuyordu. Bugün yediye geçti ve arada pek bir fark olmadığını kendi söylüyor yani. Bu yeni güncellemeden sonra galiba oyunda bir sıkıntı olmaya başladı. Hani ben adama beş tane mermi vuruyorum. beş mermi de yemiyor. Kan çıkıyor.
Evet, kan, kan çıkıyor, ölmüyor. Yani bu
Hasar yemiyor. Kan çıkıyor ama.
şok olmaya başladı bir de bu.
Yani eskiden sadece adamın bir canı falan kalınca oluyordu. Son bir mermiyi yiyordu. Ama hasar yemiyor gözüküyordu. Artık beş mermi falan atıyorum, adamın hiçbirini yemiyor.
Ee, bu artı yedi videosuydu. Bir de, e, haber vermek istedik. Biz daha ağırlık vereceğiz o, YouTube'a. Zula ağırlıklı olacak. Ekip ağırlıklı, rekabet ağırlıklı.
Arkadaşlar hani şimdi ilk video olduğu için biraz böyle ne konuşacağımızı falan bilmiyoruz. O da zamanla artık düzelir inşallah.
Aynen.
Zamanla düzelecektir o da zaten.
Şu an ikimiz de ısınmadan girdik tanıtım videosu ol-, olsun diye. Daha iyi şeyler göstereceğiz size.
Zaten e, güzel vuruşlarımızı falan çekmeyi düşünüyoruz.
Ayrı klip yaparız.
Montaj yapıp aynen. E, rekabetçi gameplay'leri de gelecektir arkadaşlar. E, işte bir Ömer'in kanalına, bir benim kanalıma.
Ee, birbirimizin kanalına, e, aşağıdaki bıraktığımız linklerden gidebilirsiniz. Bir de abone olup like atarsanız bize destek olmuş olursunuz. Hevesimizi arttırmış olursunuz.
Yani şu aralar çok ölmeye başladım. İşte arkadaşımın da dediği gibi has, kan çıkıyor ama bazen hasar yemiyor.
O da aşırı fazla olmaya başladı. Artık olmuyor bana şu an. Yani baş, oyunun başlarında çok oldu. Şimdi olmuyor.
Ee, bazen re-, şeyler oluyor. Ee, turnuvalar. O turnuvalara da katıldığımızda ekiple birlikte onların da videolarını çekeriz. Mesela bir hafta, iki hafta önce bir turnuva vardı Bursa'nın düzenlediği. Ona katıldık. Öyle turnuvaları çekeceğiz. Şu M P T artı yedi deneyeceğim bir dahakini. Veya Kar doksan sekizi basacağım. M P T çok güzel geliyor bana.
M F T'nin bazen mermileri düz, çok aşırı düz gidiyor gibi geliyor.
Bazen de çok sekiyor.
Arkadaşlar e, yakında YouTube'da hani biraz geliştikçe, videolarımız izlendikçe de klan alımları da yapabiliriz. Klanımıza oyuncular alabiliriz.
Klanımızın altını, e, YouTube, e, videonun altına yine klanımızın ismini yazarız. Şartlara göre girebilirsiniz. Klan sıramız on, on iki binde.
Klan sıralamasını fazla kasmadık çünkü hani ben oyunu bırakmıştım bir zaman. O zaman hiç oynamadık oyunu.
Bayağı yükselmiş o zaman.
Şimdi tekrardan başladık. E, Discord'ları açıklamaya koyarız. Oradan girersiniz Discord'larımıza.
Evet, üç beş kişinin arasına girip sadece bir kişi öldürmek güzel. İşte dediğim gibi bu artı yedi basmayı düşünen, e, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım için bir tanıtım videosu olsun. Şahsen ben M P T'yi basabiliyorsanız onu basın derim. İleride oyun nerf veya bot getirir mi onu bilmiyorum silahlara.
Arkadaşlar hani artı yedi mesela basmak istiyorsanız hani çok fazla şu an hani diyelim materyaliniz az, fazla materyaliniz yok ama artı yedi basmak istiyorsanız sadece bir hakkınız varsa bekleyin. yüzde yüz başarı şansları gelecektir.
Bence de bekleyin, biriktirin.
O zamana kadar bekleyin. yüzde yüz başarı şansı gelince basarsınız.
O gelmese bile artı beş ve artı altı yüzde yüz geçme gelebilir.
Boşa gerek yok.
Ben çoğu silahımı onda bastım. Artı beş ve artı altı yüzde yüz geçme. Yani biz e, bu videoyu A U G artı yedi basmayı düşünenler için çektim. İnşallah yararlı olmuştur. Kanala abone olup like atarsanız bizim hevesimizi arttırır ve YouTube'a daha çok video çekip atmamızı sağlarsınız. Teşekkürler, iyi seyirler.